Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zaman sonra YouTube'a çok istediğiniz için 5. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı soruları ve çözümlerini ekliyorum. Sizler için harika sorular hazırlamıştım. Hemen hızlıca çözümlerine geçelim. İlk soruda görmüş olduğunuz gibi bir cetvelimiz var. Yukarıda verilen geometrik şeklin adını yazınız. Geometrik şeklimiz arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi sembolle gösterimini ve kaç santim uzunlukta olduğunu gösteriniz demiş. Arkadaşlar burada bir tane doğru parçamız var. İsmine AB diyelim. AB doğru parçası. AB doğru parçasını sembolle gösterirken bakın bu şekilde gösteriyorduk. Uzunluğunu gösterirken ise iki tane dik çizgi çekip arasına arkadaşlar AB yani isimlerini yazıyorduk. Bakın şimdi uzunluğu yazacağız. 1'den başlamış 5'e kadar gelmiş. Yani 4 santim olarak karşımıza çıkıyor. Doğru parçalarını genellikle bakın sembolle gösterirken bazen karıştırabiliyorsunuz. Doğru parçasının sembolle gösterimi bu şekilde. Uzunluk olarak gösterimi bu şekilde. Yukarıda verilen doğru parçalarından hangilerinin uzunlukları birbirine eşittir demiş. Bakın bu şekilde olanları bulması kolay. Niye? Bakın 2 birim. Ya da mesela burada bir tane daha olsun. Bakın bu da 2 birim, bu da 2 birim. Biri düşey, biri yatay şeklinde. Öğrenciler şunları bulmakta bazen zorluk yaşıyorlar. Bunun da basit bir yolu var aslında bakın. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi 2'ye 1 şeklinde bir uzunluğumuz var. Bakın uzunluğumuz şurada bizim arkadaşlar doğru parçamız. Buradaki başlangıç noktasından saydım 2'ye 1. Bakın burada da 2'ye 1 şeklinde gelmiş. Bakın burada da yine 2'ye 1 şeklinde gelmiş. O zaman burada 1, 2 ve 4'ün uzunlukları eşit deriz. Mesela 3'e bakalım arkadaşlar. 3 nasıl? 2'ye 2. Olmaz. Bizimki neydi? Bakın 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 şeklindeydi. Bu tarz uzunlukları bulurken bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Aşağıdaki verilen ölçme araçlarının isimlerini yazınız demiş. Yazalım. Cetvel arkadaşlar. Şurada pergelimiz var. Burada da açı ölçerimiz var. Bunların ne işe yaradığını da sorabilir öğretmeniniz. Pergelle bakın şuradaki çemberi çizebiliriz. Açı ölçer adı üstünde açı ölçmek için kullanıyoruz. Cetvel ise de bakın burada görmüş olduğunuz gibi doğru parçalarının uzunluklarını ölçmek için kullanıyoruz çocuklar. Yukarıda yer alan KLMN karesinin içerisinde yer alan çember kareye birer noktadan değmektedir. Karenin çevresi 48 santim olduğuna göre çemberin çapı demiş. Şimdi arkadaşlar karenin çevresi 48 santimse Ben 48'i 4'e bölersem karenin bir kenarının uzunluğu kaçtır? 12 santim olarak karşımıza çıkar. Şimdi gelelim çemberimizin yarıçapını yazmaya bakın. Bir yarıçap buradan geldi. Bir yarıçap da buradan geldi. O zaman bakın çemberin çapı arkadaşlar, çemberin çapı karenin bir kenar uzunluğuna eşit. O zaman çemberin çapı direkt 12 santim olarak yazılabilir. Bize burada zaten çemberin çapını sormuş. Eğer bize çemberin yarı çapını soruyor olsaydı arkadaşlar, çemberin çapını 12 santim bulduğumuza göre yarı çapa da 6 santim deyip geçecektik. Diğer sorumuzda yukarıda verilen çokgenden 3 tane köşegen çiziniz demiş. Şimdi köşegen neydi? Bir köşeden diğer köşeye arkadaşlar çizdiğimiz doğru parçasına verilen isimdi. Çizelim. Mesela ben bu köşeden buraya bir tane çizdim. Buraya bir tane çizdim. Bakın buraya bir tane çizdim. 3 tane köşegen. Ya isterseniz buradan da çizebilirdiniz. Bakın buraya bu şekilde şöyle bakın çizebilirsiniz. Hocam şuradan da çizsem olur mu? Olur. Yani bu köşegenleri istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Önemli olan öğretmeninizin arkadaşlar istediği şekilde çizmeniz. Burada bize soruda 3 tane çizin dediği için biz de 3 tane çizdik. Devam ediyorum arka sayfayla. Yukarıdaki verilen açıyı sembol kullanarak 3 farklı şekilde yazınız demiş. Tabi biz burada birazcık daha zorlaştırmak için 3 farklı şekilde istedik. Öğretmeninizin bunu ben 3 farklı şekilde isteyeceğini sanmıyorum çocuklar. Bakın açı burada. O zaman ben bunu A, B, C açısı olarak yazabilirim. Ya da tersten yani C, B, A açısı olarak yazabilirim. Ya da direkt arkadaşlar B açısı olarak isimlendirebilirim. Bu size kalmış. Burada öğrenciler bazen B'yi ortaya yazmayı unutuyorlar ve orada büyük bir hata yapıyorlar. Çünkü arkadaşlar açı B noktasında, onun için B'yi ortaya yazmalısınız. Yani gidip de buraya BAC açısı yazmayın. Çünkü açı A'da değil B noktasında. Yukarıdaki yer alan pergelin açıklığı hiç değiştirilmeden bir çember çizilmek isteniyor. Buna göre çember çizildiği zaman çemberin yarıçapı kaç santim olur? Arkadaşlar burada çemberin yarıçapını bakın kolay bir şekilde buluruz aslında. Neden buluruz? Şimdi buradaki pergelin açıklığı 4 ile 3 arasında olduğu için 1 santim. Şimdi ben pergelimi bu şekilde koyduğum zaman arkadaşlar çizime başladığım zaman 1 santimlik arkadaşlar 1 santim yarı çapında çember elde etmiş olacağım. Bize burada yarı çapını sormuş. O zaman bizim çizeceğimiz arkadaşlar Çemberin yarıçapı 1 santim olacaktır. Eğer çapını sorsaydı da 2 santim olarak isimlendirecektik. Diğer sorumuz bence çok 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 önemli bir soru. Özellikle bursluluk sınavında bu tarz iç içe geçmiş olan arkadaşlar çemberleri ya da bu şekilde yan yana çemberleri çok soruyorlar. Hocam iç içe geçmiş çember derken bakın şu şekilde, onu da göstereyim yeri geldiği için çocuklar, bakın şu şekilde iç içe geçmiş çemberlerden soru soruyorlar. Ya da dikdörtgen ya da karenin içerisine bu şekilde çember yerleştirip soruyorlar. Ya da bu şekilde yan yana birleştirip soruyorlar. Bu tarz soruları ben yazılı kapsüllerinde bol bol zaten eklemiştim. Yazılı kapsüllerini alanlar oradan rahatlıkla tüm soru tiplerini görebilirler. Yukarıdaki verilen eş çemberlerden KL 6 santim ise demiş KR. Şimdi arkadaşlar KL dediği uzunluk bu çemberlerin aslında yarıçapı. Burada eş çemberlerden bahsettiğine göre o zaman bu çemberlerin de hepsinin yarıçapı 6 santimdir arkadaşlar. Bunları yerine yazdığım zaman bakın zaten bana KR'nin uzunluğu çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane 6 santim, yani KR'nin uzunluğu 30 santim. Dediğim gibi bu tarz bir soru kesinlikle bursluluk sınavında çıkar. Ya da şurada kağıda çizdiğim gibi iç içe geçirir ya da bu şekilde arkadaşlar sorabilir. Yine bununla bir soru ilgili şurada bir soru vardı bakın benzer. Bir tane karenin içerisine çemberi eklemişti. Bunun gibi birkaç çemberi karenin içerisine ekleyip yine farklı tarzda sorular sorulabiliyor. Yukarıdaki verilen doğrulardan birbirine paralel olanları sembolle gösteriniz. Arkadaşlar birbirine paralel olan doğrular hiçbir şekilde kesişmiyordu. Yani sonsuza kadar arkadaşlar gidiyordu. Şimdi burada ilk gözüme çarpanlar F ve A arkadaşlar. F doğrusu ve A doğrusu bakın birbirine paralel bir şekilde gidiyor. Yani herhangi bir şekilde çakışma durumu olmuyor. Bir de burada baktığım zaman C ve E doğrularının birbirine paralel olduğunu söyleyebilirim. Burada da şöyle bir mantık yürütüyorsunuz bakın. 2'ye 2, 2'ye 2. O zaman bunlar arkadaşlar birbirine paraleldir. Sonsuza kadar da gitseler hiçbir şekilde bir yerde kesişmezler. Bu güzel bir yöntemdir çocuklar. Bu yöntemi aklınızda tutmaya çalışın. Hocam B ile D de bakın sanki aynı yöne gidiyorlar gibi. Bunlar da birbirine paralel olabilir mi? Hayır, birbirine paralel olamaz. Çünkü bakın burası 2'ye 1. Burada ise arkadaşlar 5'e 3 şeklinde bir uzunluk var. Bunları şöyle uzattığımız zaman örnek veriyorum şu burada bir yerde birbiriyle kesişecektir. Yani paralel olmayacaktır.
Son sorumuza geçtik. Bu tarz bir soruyu öğretmeniniz sınavda sorabilir. Yine Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavında sorabilir. Dikkatle dinleyin çocuklar. Bakın burada bize 55 ve 130'u vermiş. Bize FMA açısını soruyor. FME. Bakın şurayı soruyor. Şimdi bizim ters açımız vardı. Yani buradaki açı kaç derece ise buradaki açı da ona eşitti. O zaman buradaki açıyla arkadaşlar buradaki açı birbirine eşit. Aynı mantık, burası 55 derece ise burası da 55 derece. Burada bir doğru açımız var. Doğru açı 180 dereceydi çocuklar. 130'u buradaysa 50'si de buradadır. Şimdi şuradaki küçük üçgeni görüyorsun. Şuraya çizeyim. 55 burada. 50 burada. Bize burayı soruyor. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di çocuklar. 55 ile 50'yi toplarsam ne yapacaktır? 105 yapacaktır. 180'den de 105'i çıkarırsam kaç kalacaktır arkadaşlar? 75 mi kalıyor? 75 karşıma çıkıyor. Yani burası 75 dereceymiş. O zaman ters açılardan dolayı da bize sorduğu açı karşımıza 75 olarak çıkacaktır. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum çocuklar. Lütfen dikkat edin, bu tarz sorular karşınıza çıkar. Eğer bu videoya güzel yorumlar, güzel beğeniler gelirse YouTube'a daha fazla videolar atmaya çalışırım. Bilginiz olsun. Hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.